Aynadan gelen karanlık yansıma. Her şey iki hafta önce sıradan bir cumartesi sabaha başlamıştı. Mert evini döşemek için Kadıköy'ün arka sokaklarında dolaşıyordu. Moda'ya doğru inen yokuşta gözüne ilişen antikacı dükkanı olmasaydı belki de hayatı hala normal seyrinde devam ediyor olacaktı. Dükkanın vitrininde duran Victoria döneminden kalma boy aynası sanki onu içeri çağırıyordu. Ahşap çerçevesindeki el oyması detaylar, köşelerindeki gümüş kakmalı süslemeler ve özellikle üst kısmındaki garip semboller. Bu semboller daha sonra öğreneceği üzere kadim bir tarikatın işaretleriydi. Dükkana girdiğinde yaşlı antikacı Kemal Bey köşedeki yıpranmış deri koltukta oturuyordu. Üzerinde eskimiş kadife bir ceket, boynunda ise garip bir kolye vardı. Tıpkı aynanın üzerindeki sembollerdekine benzer bir motif.